Herkese merhaba arkadaşlar. 2025 YKS'ye adım adım yaklaşırken kalan sürede ilk 30 bin hedef olan öğrenciler için en az kaç net yapmaları gerektiğinden bahsedeceğim. Sayısal, sözel ve eşit ağırlıkta hangi testte kaç net gerekiyor öğrenerek kendi hedefinizi daha net koyabilirsiniz. Ayrıca kalan sürede bu netlere ulaşabilir misiniz? Süre yeterli olur mu? Daha rahat bir şekilde görmüş olacaksınız. Şimdi gelin bu netleri konuşalım. Öncelikle sözelle başlayalım. Sözelde ilk 30 bine girmeyi başaran adayın netleri şöyle. TYT Türkçe 28, Sosyal 13, Matematik ve Fen 0 net olmak üzere toplam 41 net. AYT netleri ise Edebiyat Sosyal 1 27 net, Edebiyat Sosyal 2 26 net. Yani AYT'de toplam 53 net yapmış bu adayımız. Genel toplamda ise 94 nette ilk 30 bine girmeyi başarmış. Sözel öğrencisiyseniz ortalama bu netleri yaparak siz de 30 bin civarında bir sıralama yapabilirsiniz. Sözelden sonra eşit ağırlık ilk 30 bin netlerine bakalım. Eşit ağırlıkta ilk 30 bin için geçen sene TYT Türkçe'de 29, Sosyal'de 14, Matematik'te 21 ve Fen'de 10 net yapılmış ve toplamda 74 nete ulaşmış bu adayımız. AYT'de ise Edebiyat Sosyal 1'de 32, Matematik'te 15 net olmak üzere toplam 47 net yapılmış. Genel toplamda da 121 nette 30 bine girilmiş. Sözele göre baktığımızda daha fazla net yapılması gerekiyor. Bunun nedeni eşit ağırlıkta sözele göre daha fazla rekabetin olması. Birazdan sayısala geçtiğimizde netlerin daha da arttığını göreceksiniz. Çünkü oradaki rekabet çok daha yüksek. Bu yüzden kalan sürede ilk 30 bine girmek isteyen bir öğrenci alanına göre bile bunu başarıp başaramama oranı değişiyor. Bir sözel öğrencisinin ilk 30 bine girme olasılığı sayısala göre daha yüksek. Ama orada da tabii ki yazılabilecek bölümler konusunda kısıtlı imkanlar var. Yani her alanın kendine göre bir avantaj ve dezavantajı bulunuyor. Son olarak da sayısal netlerine bakalım arkadaşlar. Geçen sene sayısalda 30 bine girmeyi başaran öğrencimiz TYT Türkçe'de 26, sosyalde 7, matematikte 35 ve fende 12 net olmak üzere toplam 80 net yapmış. AYT tarafında ise bu öğrencimiz matematikte 37, fende 25 net yaparak toplam 62 nete ulaşmış. Genel toplamdaki netine bakarsak 142 neti var bu öğrencinin. Sayısalda 30 bin civarında bir sıralama isteyenlerin de ortalama bu netleri yapması gerekiyor diyebiliriz. Tabi buradaki netler sizin OBP'nize göre daha düşük ya da daha yüksek de olabilir veya sınav zor olursa daha düşük netlerle de ilk 30 bine girebilirsiniz. Ama geçen seneye benzer bir sınav olması durumunda buna yakın netler yapmanız gerekecek. Daha garanti almak istiyorsanız son 3-4 yılın netlerini karşılaştırın ve onların bir ortalamasını alarak kendinize hedef koyabilirsiniz. Bu sayede biraz daha net bir hedefiniz olur ve ona göre çalışmalarınızı planlarsınız. Evet sevgili arkadaşlar, ilk 30 bin netleri bu şekildeydi. Sırada ilk 40 bin netlerin olduğu video var. O videoyu izlemek isteyenler kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasınlar. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.